Değişik illerinde yaşayan Horasanlılar, Horasan Kaymakamlığı tarafından düzenlenen birinci Kültür ve Sanat Festivali'nde buluştu.
Birinci Horasan Kültür ve Sanat Festivali yapıldı. Festivale Türkiye'nin birçok ilinde yaşayan Horasanlılar büyük ilgi gösterdi. Horasan'ın tarihi öneminin anlatıldığı festival kapsamında bir de konferans düzenlendi. Konferansa Erzurum Atatürk Üniversitesi Rektör Yardımcısı Fahrettin Korkmaz, Ankara Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Yahya Akyüz, Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Cemil Öztürk ve İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Öğretim Üyesi Doktor İlhami Fındıkçı konuşmacı olarak katıldı.
Horasan erenleri dediğimiz kişilerin, zevat-ı muhteremin ortak bugünkü psikoloji anlayışıyla, davranış bilimleri süzgeciyle ortak özelliklerine, kişilik özellikleri, bakın ne çıktı? Ortak kişilik özellikleri şunlar. Bunlar yardımsever, ahlaki duruşları itibariyle örnek kişiler.
Üç gün süren festival, sergi, sünnet şöleni ve yarışmalarla sona erdi.